Çetrefilli Yol. Hayır. Ya orası değilmiş. Ha tamam.
Aa, bu da bok gibi oyun.
Ben başka bir yer sandım.
Bu da bok gibi oyun bu arada.
Buradaki adamları seviyorum ben ya. Beyaz beyaz.
Seviyor musun?
Ha.
Ya.
Keratalar. <laughs>
<laughs> Bu ne saçma bir sevgi. Oksitetrasiklin.
Oksi tetrasiklin mi ne?
Evet.
Aklıma yine şey geldi.
Oksitetrasiklin <laughs> hidroklorür.
Muvaffakiyetsizleştiremeyebilecek neydi lan? Yazılı olmadan okumak çok zor.
Muvaffak diye bile diyemiyorum ben, elendim baştan.
TOC to Element. We no longer have control of negotiations. You are clear to move and secure the premises.
Muvaffak ben de şu an diyemiyorum. Şu an olmaz.
Bir şey diyeceğim. İki kişi şu kapıdan girsin. İki kişi yandan. Devam. Hadi.
Sağ tarafa flash atıyorum. Kafamız rahat olsun.
Tamam.
Hızlıdan şuraya bir Tamam, kimse yok.
Tamam.
Sivil varmış.
Sen onu şey yapıyorsan ben etrafa bakıyorum.
Buradayım Emre.
Bir tansiyonum düşmüş diye yorumladım.
TOC to lead. Great work. Keep going.
Sağ tarafta. Burada biri olabilir belki.
Mümkün.
TOC here. Notifying trailers.
Var herhalde.
Tamam, geri çıkalım istersen. Bir şeyler bulalım arkamızda.
Birazcık abartmış olabilirim.
Bir şey diyeceğim. Biz olabiliriz.
Sıkıntı yok. Bir şey olmadı.
Bizi vurmayın da.
Aa bak. Yok. Bunda bir şey yok.
Tamam.
Tolga dildoya benziyor lan. Ney mi o? Ne o öyle?
Ne dildosu lan sosisli.
Ne?
A <chuckles> tamam aynı işte.
Kapıları açık bıraksana.
<laughs> Tamam haydi be.
<chuckles>
Nasıl aynı lan? Adam nefes almaya çalışıyor.
Öldü.
Ölme Ahmet'im, ölme.
Gel direkt.
Kan aktığına göre öldü.
Gel direkt aşağıdan sıkıyorlar.
Element, this is TOC.
Adam ölmüş olabilir ya.
Continue with objectives.
Kan aktığına göre öldü.
Şunun çatısını kontrol edelim.
O tarafa bakacaktım, o tarafta biri var mı diye.
Flash atıyorum.
Arkadaşlar
At.
Bakma.
istiyorsanız baştan başlayabiliriz. Çünkü bu adam öldü galiba. Şunun öylesi varmış.
Eksi yediniz mi ki raporlayınca?
Eksi yazmadı.
O zaman devam. Tansiyon düşmüştür belki.
Yukarı çıkalım isterseniz. Yukarıda mısınız?
Şu aradan.
Biz burayı gezdik bu arada ya. Nereden sıkıyor?
Nereden sıkıyor lan o?
Aradan aradan.
Ha tamam. Yemiş.
Önünüzde. Sıktım ben de.
Lan bıraksana. Heh, bırakıyor tamam.
<laughs> Yavaş yavaş ağır ağır. Tamam sıkma. Tamam. Bırakıyorum. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım.
Dışarıdan mı sıkıyor ki?
Şu yukarıdan sıkıyor.
Ha sen ne arıyorsun burada? Sen devralsana.
Ananı avradını.
Yukarı koş. Yukarı koşuyorum Emre.
<laughs> Nasıl ya?
Öldü değil mi?
Sıkıştık orada.
Yavşak.
Öldü değil mi?
Öldü de bir dakika dur. İntikamını alacaktım, alamadım.
There are lives on the line. Watch it.
Ya plastik mermiyle ölmüş numarası yaptı, sık şunun kafasına ya. Tabancayla sık, tabancayla. Kaskı var, bir şey olmuyordur.
Mermim yok tabancada.
Aa.
Öldü artık da. Hani <laughs> ne yapayım adama.
Daha önce baktığımız yer olması üzücüydü sadece.
Baktık ama oraya biz.
Evet. Koşuyorlar işte, <laughs> geziyorlar bunlar da.
TOC reporting. Our negotiators just lost
Gezen tavuk.
Bunlar da böyle.
contact with the suspects. They are angry and volatile.
İnsan yerinde durur değil mi? Teröristsen terörist.
Biz direkt yukarıdan girelim mi o zaman?
You are go for entry.
İkimiz.
Hadi.
Move on.
Merdiven diğer tarafta mıydı lan? Biz buraya geldik ama.
<chuckles> Ne yapalım o zaman biz buradan
<laughs> Girelim
Ben hiç
çıkalım.
buradan ya, gel gel.
karışmıyorum artık. <laughs>
Girelim o zaman.
Gel girelim burada değil mi?
Gidelim o zaman.
Ne bileyim sen gelince buraya ben de biliyorsun zannettim.
TOC to entry team.
Benim <laughs> yer yön algım zayıf, nasıl biliyorum zannettim ya.
Trailers en route.
Bana güvenmiyor şu konularda ya. Ben hissedebilirim bazen ama asla bir haritayla kıyaslanamam.
Sağdan gidiyorum ben de. İki kişi de burada. Teslim olacak.
Olmamayı seçti.
Olmayacak gibi.
Bıraktı silahı.
TOC to element. Trailers incoming. Proceed with caution.
Dur geleceğim bu düşüş. Aynen dümdüz ilerle.
Yukarı mı çıkıyor?
TOC.
Dikkat et,
Ben yukarı
İlerle şu an.
geri gel. Geri gel.
şu an geri gelemem ama
Kapıyı açtığında karşına çıkacağım şimdi.
This is TOC. Keep going. Element, this is TOC. Trailers incoming.
aldım adamı. Yukarı gelebilirsin.
Bir dakika, yukarı mı?
Adam var silahlı.
Aha.
Geleceğim, bekle. Az dayansana.
Buranın yukarısı daha tehlikeli ya.
Bulayım yukarı çık.
Sonraya bırakınca.
Lan burada da var. Her yerde adam var.
Siz ne yaşıyorsunuz ya? Gördü. Merdivenden sıkamaz.
Dikkat.
Flash atıyorum direkt yukarı.
Ben de flash atıyorum. İki tane. Sen yukarı, ben aşağı bakıyorum o zaman.
Tamam, bıraktı yukarıdaki silahı. Ölme. Ölme.
TOC here.
Yardım.
We're ready.
Ananı avradım.
Ölme!
Ölme Karabaş.
Son iki kişi falandı yüksek ihtimal.
Vurdum adamı ya. Vurdum ya.
Dur, intikamını almaya gidiyorum.
O sunucu odasına gideyim, girelim de bam güm indirelim bir.
Neredesin lan? Kahpe. Evet, bu son adammış. Son adam ölmüşsün.
Sonradan mıymış? Çatıya en son hep beraber çıkarız
Yanlış yerden gittim.
Ama
arkadaşlar.
O da o.
çatı basit. Yukarıdan aşağı doğru temizlemek daha çok içimi rahatlatıyor bu map'te. Aşağısı çok karışık çünkü. Yukarıdan da sıkabiliyorlar falan.
İçimi rahat. Hangi SWAT taktiğiyle oynuyorsunuz? İçimi rahatlatıyor.
<laughs> Bir flash sallıyorum yine o tarafa doğru. Belki tutar.
Gel.
Kaç kaç kaç. Geri flash
Arada merdiven var, sıkamıyor. Arada merdiven var, sıkamıyor.
Ben soru eklenmiş bu arada. Oha oha.
TOC here.
Yukarı bir daha flash
Ceplerinde ne var?
Burada var.
sallıyorum.
Ceplerinde ne var sorusu eklenmiş.
Bir kişi daha var.
Var var, bakma, girme. Eğim koydu, bekliyor.
Silahını aldım. Beni vurdu mu?
Vurdum bir tane.
Ben aşağıdakini hallettim.
Teslim oldu.
Yukarıdaki adamı alıyorum.
Sivilin biri aşağı kaçtı.
Tamam, siviller hallederiz.
Aha.
Aşağıda da var.
Kaç kaç kaç. Sıkıyorsa.
Ama buradan vuramaz beni.
La oğlum çöksene yere.
Aşağıdan bana sıkıyor.
Çabuk ya.
Yere attım flash'ı.
Aşağı ben de bir flash sallıyorum.
Ben kaçtım. Şey yapma bence. Bakma bakma, kaç kaç.
Kanka ölmek için direniyorsun şu an, görüyorum.
Kaçıyorum.
Kaç.
Vurdum ben. Gel gel yardıma gel.
İki kişiler ama. Hatta daha kalabalık bile olabilirler.
İçeride de adam var herhalde ya. Vay anasını avradını.
Neredesin Emre?
Adama dikkat et. Şeyin içinde, camlı odanın içerisinde olabilir mi?
Odadayım da bilmiyorum.
Bizden biri mi yoksa?
Bura niye adam dolu?
İçerideki bizden biri olsa bence söylerdi.
Beauty. Keep 'em coming.
Dikkat edeceğiz o zaman camlı odaya.
Ya ananın avradını. Niye üstüme 7 tane adam geliyor ki? Ya?
TOC to entry team.
Ya da dördü biz beraber yukarıdan gidelim. Bak bu da bir seçenek.
Lead, this is TOC.
Evet.
Suspects are refusing to negotiate. You are clear to move in.
Merdivenin orada halay çekeriz. Hadi gidelim.
Tam gelmedi.
Flash'ı merdiven altından yemiyormuş. Onu fark ettim.
Bir tane daha olabilir.
Devam edin, biz alırız onu.
Var bir tane daha. Bekle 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 bekle.
Kanamayı durduruyorum.
Yukarıdan da sıkıyor sanki birisi.
Kanamayı durduruyorum.
Evet. Yukarıdan da.
Flash atıyorum yukarıya.
Ben de. Ne kadar aynıyız. Tamam, yukarıda bir kişi var.
Attı yukarıdaki.
Arkandayım Emre.
Halledersin onu.
İleridekine gidebilirsin. Gel gel.
Bura dibinden adam geliyor.
Görmedim ki. Diğer tarafa odaklanmışlar.
Lead, this is TOC. Beauty. Keep 'em coming.
Aşağıdan sıkanlardan birini indirdim.
Ne emiri vereyim F'de de. Mouse'la veriyorum ben onu ya.
Abi bir tane daha var onun arkasında. Dikkat et.
Gel bizimkiler katılalım.
Sıkıp
Evet.
Sanırım bu oda boş değil mi Emre?
TOC to lead.
Bence de.
Trailers notified.
Aynen. Bunlar bir sonrakinde.
Arkadaşlar biz patlamışız.
TOC to element. Coroner standing by.
Nasıl?
Biri ölü.
Ne?
Ya. Bir tur daha deneyelim. Yaparız çünkü iki kişi falan kalıyor en son. Onlarda ölüyoruz.
Senin liderliğinde.
Element, this is TOC. Suspects are refusing to negotiate.
Terasa en son çıkalım.
You are clear to move in.
<laughs> Terasa uyuz oldum ben. Aynı anda girelim. Siz oraya görüş alın ki biz Emre ile bu odanın çevresini gezerken aynen böyle ateş yemeyelim.
karıştırıyorum. Kaç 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 abi kaç.
Tamam, gidiyoruz oraya hemen. Ufak ufak bir
Biri daha sıkıyor bir yerden.
Emre buraya
işimiz var burada.
Bak burada biri var.
Flash atıyorum.
temiz.
Flash atarsan iyi olabilir.
Yemedim lan o flash'ı.
Bir tane daha adam olabilir burada. Vardır birkaç tane.
Temiz.
Ha, kaç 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 kaç. Flash lazım abi şuraya.
Diğer taraftan gidelim. Buraya dönelim sonra. Buradan yukarı çıkarız.
Tıklıyorum.
Tamamdır. Güvenliği sağlıyorum.
Tamam, temiz.
Flash atıp mı girsek direkt? Bir dakika. Adam var orada.
Tamam, gördüm adamı.
Adam gördüm.
Atıyorum flash'ı oraya doğru.
Ben de attım. Süpersin. Abi adam
Düşman mı var orada?
Aynı yerde patladı herhalde ya.
Yok da.
Hayır, var galiba.
kaç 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 kaç.
Kaçmaya çalışıyorum.
Şunların yanına gidelim.
Şunlar mı olduk şimdi?
<laughs> Ekip arkadaşlarımızın yanına gidelim.
Arkadaşlar ben görevin sağlığı için görevin kalanında emekliye ayrılıyorum.
TOC to element.
Sağlam bir yerde duruyorsun değil mi?
Trailer standing by.
Patatese çıkıyorum.
Tamam.
Çünkü kırmızı olmayan tek bir yerim bile yok. Muhtemelen bir mermi yersem öleceğim.
Kanka bu arada şehit verdim de.
Ben öldüm.
<laughs>
Şerefsiz taradı direkt ya.
TOC to lead. Thames notified.
Hadi, hadi seri başla. Yapacağım.
Are angry and volatile.
Tamam şimdi. Bu sefer ciddiyim.
You are go for entry.
Lan kapı açık bu sefer. Dur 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 dur.
Ananı avradım.
Yaralandınız mı? Hiç.
Ben yaralanmadım.
O zaman yaralanmadınız, tamam.
Ben de yaralanmadım. Bir kapıyı kapadı.
Nereye fırlattın o silahı?
Şimdi beni takip edin.
Biliyorum.
Sola baksın birisi. Şu durduğum yerden ya da o açıdan.
Bakıyorum.
Tamam, iki, bir diğeri ona yardıma gitsin en arkasındaki.
Burada kesin devamı da var. Silahı hemen alıyorum.
Bakayım.
Tamam, burası temiz Emre, çıkalım seriden. O taraf temiz, gel.
Tamam bekle, buraya girmeyelim, buraya girmeyelim. Burayı sadece kontrol etmemiz gerekiyordu.
Oraya girmeyin, evet gelin.
Yanınıza mı gelelim?
Aynen.
Oraya girmeyin. Hiç dağılmayacağız.
Tamam.
Şu sivil elektrik odasına gireceğiz.
Ses var.
Elektrik odasının en son sol tarafında server odasına bağlanan kapıyı kapayacağız.
Burada düşman da var ya.
Tamam, şimdi azıcık aralayalım.
Bence.
Bir flash sallayayım.
Dur sallama sallama.
Çok geç. Aç bakalım. Tamam, önemli değil.
Varmış.
Atıyorum flash ileri.
Bir tane var.
Salla.
Üstte de var camda, dikkat edin.
Bir de şey yapmasa bari. Ne yapıyoruz şu anda?
Üst kata çıkmamız lazım. Acil. O yüzden o sol köşeden devam et. Yapışık bir şekilde. Yukarıya eğim alarak. Soldan çıkalım direkt.
Soldan mı?
Şimdi dur, sağ.
Adam teslim oldu.
We're ready.
Sen mümkün olduğunca gitme bile Tolga şu an. En arkada kal.
Şuralara admin room'a falan gireceğiz mi?
Niye bana laf etti ki şimdi?
Hayır, ölme diye.
Teşekkür ederim. Ama benim canım takımdakilerin canından değerli mi?
Şu an evet. S için.
Hayda.
Arkadan nasıl sinsi sinsi yaklaşıyor.
İçeri bak, içeri bak sen, ben de o. Gördüm. Aynı anda gördük onu.
<laughs> Parmak ucuna kalkmış resmen. Eller şeyde bir de. Tırın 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 tırın.
Şey Casper gibi geliyor piç. <laughs> Tıpı tıpı tıpı.
Şu ortadaki yerde bırakmış olabilir mi?
Ne yapıyorsun abi?
Aa o.
Tolga!
Sağ ol abi.
Tolga!
İçimdeki kahramana engel olamadım.
Ya Allah ya Allah.
Bir. İkincisi tutukladığımız bir adama sıktım.
Ne dedim?
Dikkatim dağıldı. İki.
Diyecek bu görev. <laughs> Çok kötüyüm şu an.
Bu görev bitmeden ne ekmek ne su.
Adam var yine hemen karşıda.
Aynı şekilde iki kişi yandan ilerlesin.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Abi.
Bu yanlışlıkla mıydı o?
Bir nebze. %40 yanlışlıkla %60 isteyerek.
Adam var herhalde.
Sadece doğru zamanını <laughs> kafamı içeri soktum ama sadece ya. Dibindeydim ama benlik bir şey olamaz bu.
Tolga'nın yine tüm dikkat dağıldı. Tolga'nın dikkati dağılınca
Ben bir bölümü ne kadar çok oynarsak o kadar çileden çıkıyorum galiba fark etmeden.
karşıda.
Aç. Onu da yemediyse <laughs> Alt F4 diyecektim de.
Nerede? Adam.
Bak yine bana bana sıkıyor. 4 kişiyiz burada. <laughs> Yeter artık.
Ha dur.
<laughs> Unuttu.
<laughs>
Yukarıya çok görünmeyelim. İki tane var. Bir tane var.
Birini taserladım. Arada.
Tamam, bravo. Çok iyiydi.
Sunucuların parasından yaptım. Nerede abi?
Destek.
Bana gösterin.
Aa, her yerdeler. Her yer.
Herkes bir kuytu köşe bulsun. Ses kazalım bir süre.
Öldü öldü.
Öldü mü?
Hı-hı.
Hatta hiç buradan girmeyelim de biz. Gelin, bu kapı çok geniş.
Zaten buradan hiç girmeyin. Karşınızda iki tane adam var.
Flashlaydık onları direkt. Dağılmasaydı onlar.
Buradan mı?
Soldaki ilk kapıdan girersek daha tatlı olur o zaman.
Adam var direkt. Flash atıyorum.
Tamam, birini aldım. Tamam, flashlarımız da güzel. Soldaki yememiş olabilir. Yemiş.
Yemiş.
Burada adam var.
Tamam Emre, görünme çok.
Lan ye şu cizir artık ya.
Geriye geleceğim. Çok açıldık çünkü ve hızlı hareket etmek zorunda kaldık üzerimize geldikleri için.
Abi Geri kaç.
Solda da var. Geri çık.
Çıkamadım ki, arkamda biri vardı.
Aa.